Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli biliyorsunuz bana her türlü e, şeyle, istihzayla, hakaretle Serok Ahmet dediği durdu. Suçum neydi biliyor musunuz? Diyarbakır'da terörle mücadele esnasında Diyarbakır'a gittiğimde Diyarbakırlı kardeşlerime şunu söylemiştim. Ben Toroslar'da doğmuş bir yörük çocuğunun bu topraklarda hakkı hukuku neyse Dicle kenarında doğmuş olan bir Kürt kardeşimin de hakkı hukuku odur demiştim. O zaman Serok Ahmet diye seslerini yükseltmişlerdi. Ondan sonra böyle geldi. Şimdi Sayın Erdoğan da Diyarbakır'a gidince Serok Erdoğan diye e, seslendiler. Bakın gün tutuyorum. Sayın Bahçeli'ye gün hesabıyla yaklaşacağım bundan sonra. Üç gündür sesi çıkmadı. Şimdi söylesin bakalım. Serok Erdoğan ifadesi doğru mu? Doğruysa benden özür dilesin. Serok dediğimiz, dendiği için Kürt vatandaşlarımız bana hakaret ettiği dolayısıyla özür dilesin. Yok eğer Serok ifadesi yanlışsa bir de Erdoğan'a seslensin bakalım. Bir de Erdoğan'a res çeksin. Bir de Erdoğan'a hey Erdoğan nedir bu ifade desin. Yok. Bunlar iki yüzlü siyaset yaparlar Hataylı kardeşlerim. Biz neredeysek öyleyiz. Konya'da neysek Diyarbakır'da öyleyiz. Hatay'da neysek Trabzon'da öyleyiz. Bizim tek yüzümüz var. Bizim tek kimliğimiz var. Bizim tek vicdanımız var. Bizim tek ahlakımız var. İşte bunlar şimdi mahcubiyet içinde. Madem Bahçeli'den başladık bir şey daha söyleyeyim de ondan sonra devam edelim. Yine Bahçeli'yi sınav şeyde tabi tutuyorum. Üç hafta oldu. Üç hafta. Biraz sonra üzerine duracağım. Dedi ki artık siyasi etik yasası çıkmalı. Siyasi etik yasası yani siyasi ahlak yasası. Sayın Bahçeli çok iyi biliyor. Benim başbakanlığıma mal olan husus, biraz sonra üzerine biraz daha duracağım. Yolsuzluklara karşı siyasi ahlak yasası çıkarmam isteme, çıkarmak istemem bir takım çeteleri rahatsız etti. İşte şimdi görüyorsunuz o çeteleri. Milyar dolarla servet edinenler, milyon dolarlarla rüşvet alanlar, milyon dolarlarla maaş alanlar. İşte ben onlara savaş açmıştım Hataylılar. Ben onlara savaş açmıştım ve buradan söylüyorum, biraz sonra üzerinde duracağım yolsuzlukların. Bu siyasi yolsuzluklara karşı savaşımız her yerde ve her zaman devam edecektir. Hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Şimdi üç hafta oldu. Sayın Bahçeli siyasi ahlak dedi, arkasını getirmedi. Çünkü getirse Zülfiyar'e dokunur. Siyasi ahlak yasasını Türkiye'de kim engelledi? E, Nisan ayı, iki bin on altı Nisan'ında, şimdi Hazine Maliye Bakanı olan Lütfi Elvan çok iyi bilir.
Reformlardan sorumluydum. Meclise sevk ettik siyasi ahlak yasasını. Kim engelledi? Kim engelledi? İlçe başkanı bile bulamazsınız diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan engelledi. Peki Sayın Bahçeli'nin Erdoğan'a bir sözü olmaz mı şimdi? Kendi yakın eski organize suç örgütü liderlerini hapishaneden çıkarmak için infaz yasasını getirdi, dayattı Erdoğan ve kabul ettirdi Erdoğan karşı çıkmasına rağmen. Şimdi de siyasi ahlak yasasını bakalım getirsin Erdoğan'ın önüne. Ya siyasi ahlak yasasını çıkarırsınız ya da bu koalisyonu bozarım desin. Ertesi gün Erdoğan çıkarır. Ertesi gün çıkarmak zorunda kalır. Şimdi bir samimiyet testinde hepsi. Hepsi bir samimiyet testinde. Gerçekten samimilerse bunu yapsınlar. Biz de çıkar alkışlarız. Hiç itiraz etmeyiz. Altı yıl geciktiniz ama doğru yapıyorsunuz, devam edin. Siyasi ahlak yasasını çıkarız deriz. Ama arkadaşlar, bunlarda siyasi ahlak yasası ile ilgili de yolsuzluklar engellemekle bir ilgili de bir niyetleri yok. Çünkü bunlar o yolsuzlukların içine kendi yakınlarıyla, kendi dostlarıyla, kendi akrabalarıyla, kendi yandaşlarıyla girmişler, dibine kadar girmişler. Sadece yalnız bugünlerde dün Sayın Bahçeli'yi bir yerde takdir ettim. O da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin malum üçüncü yılına girildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçilmesi ve Cumhurbaşkanı hükümet sistemi. Bunun için Erdoğan'a bir mesaj gönderdi. Cumhurbaşkanı hükümet sistemi büyük bir felaket oldu Türkiye için. Üzerinde durarız. Ama mesajında diyor ki Sayın Bahçeli, tebrikten sonra ümit ederiz ki diyor, bir çınar rüyasının hakikate dönüşmesine vesile olur. İşte söyletene bakın, Rabbime bakın, Rabbime. Çınar rüyası işte Gelecek Partisi, çınar yaprağı burada Sayın Bahçeli. Çınar yaprağını, çınar yaprağını başka yerde arama, burada. Bakın akılları, zikirleri ne olursa olsun fikirleriyle bizi zikretmeye devam edecekler. Çınar yaprağını niçin kurduk? Bir, insan onurunu korumak için. Biraz anlatayım da Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan da duysun. Kendileri terörist başı Osman Öcalan'ı televizyona çıkarıp sonra herkesi terörist ilan edenler anlamazlar bunu. Kendileri vatan evlatlarını ayırıp mülakatla bu şu kökendendir, bu şu bölgedendir, almayız deyip engelleyip K P S S sınavlarında düşük olan yandaşlarını alanlar, alma, alanlar anlamaz bunu. Biz değerli genç kardeşlerim, biraz önce büyük bir aşkla bizi karşılayan kardeşlerim, sizlere sesleniyorum ve söz veriyorum size. Biz bu ülke gençler arasında hiçbir ayrım yapmayacağız. Mülakat gidecek, liyakat gelecek inşallah.
Çünkü biz insan onurunu esas aldık. Hiç kimse mezhebi sebebiyle dışlanmayacak. Sen Alevisin, sen Sünnisin, sen Müslümansın, sen Hristiyansın, sen Musevisin diye bir ayrıma tabi tutulmayacak. Hatay'da beni en fazla mutlu eden şeylerden biri bir Hristiyan dostumuz e, uzun çarşıda yürürken Sayın Başbakanım yine geldin dedi, koşarak geldi. Simon. Evet. Biz ayrım yapmadık, yapmayacağız. İnşallah Gelecek Partisi iktidarında bütün bu dışlanmışlıklara, bütün ötekileştirmelere karşı onlar kindar bir nesil isteyebilir. Biz ise muhabbet neslini bu ülkenin başına getireceğiz. Bizim rehberimiz Hazreti Mevlana'dır. Habibi Neccar'dır bizim nesil. Gel deriz biz, kimseye git demeyiz. Kimseyi dışlamayız, kimseyi ötekileştirmeyiz. Ve yine insan onurunun en önemli unsuru ne biliyor musunuz? Başı dik bir şekilde evine aş götürebilmek. Bakın, uzun çarşıyı gezdim. Hatay'ın, Antakya'nın nabzı orada atar. Efendim, birkaç gün önce de Bayburt'taydım, Gümüşhane'deydim, Erzurum'daydım. Oralarında nabzın attığı her yere girdim. Esnafımız perişan. Bugün, dün e, iki, Erzurum'da iki gün önce gördüğüm tabloda bir esnafımızın yürek yakan feryadı vardı. Bugün aynı feryadı Antakya'da Uzun Çarşı'da gördüm. Demişti ki esnafımız, Sayın Başbakanım eve ekmek götüremiyorum, açız, açız. Artık toprağın altı toprağın üstünden evladır. Yani ölümü temenni ediyor evine ekmek götüremediği için onurlu bir esnaf. Bugün de Uzun Çarşı'da bir Antakyalı esnaf aynen şöyle söyledi. Bakın dedi, sabah açtım, öğle namazını kıldım geldim, işte yanımda Mustafa Kemal Bey de vardı. Daha tek kuruş siftah etmedim. Ve dükkanımı kapatırken evime ekmek götürememenin ızdırabını yaşadım. Oradan yürüdük. Bir kadın esnaf, Fevda Hanım yanlış hatırlamıyorsam, aynen şunu söyledi, ağlayarak akşam kapatıp eve öyle gidiyoruz dedi. Peki arkadaşlar, Hatay bir yoksulluk diyarı mıdır? Hatay'ın imkanı yok mu? Hatay'ı kendini de besleyecek, bir ülkeyi de besleyecek potansiyeli var Hatay'ın. Hatay tarım cenneti. Amik Ovası'ndan bütün biraz önce çok güzel bir şekilde Divan Başkanımızın da vurguladığı gibi her bir yöresinde Kendine has özellikleriyle, pamuğuyla, narinciyesiyle, zeytiniyle, her bir yeriyle yukarıdan uçaktan ben Hatay'a her indiğimde hayranlıkla bakarım. Tam bir tarım havzası. Neden esnaf zorluk çekiyor? Çünkü çiftçi tarımdan ürünü alıp da esnafa gelip bir şey alamıyor. Neden çiftçi zorluk çekiyor? Hem de düğün vakti. Hani yaz hasat vakti. Çünkü işte biraz önce Mustafa Kemal Bey'in Mehmet amca hikayesiyle anlattığı şekilde çiftçi ürününü, ürün artış fiyatını Türk lirasıyla tespit ediyorlar ama dolar her yükseldiğinde girdi fiyatları artıyor. Yüzde otuz otuz iki bazında hububata zam verildi bir yılda ama sadece gübrede bir yıl içindeki zam, altı ay içindeki zam yüzde yüz. Bir yıla vurduğunuzda yüzde yüz elli. Mazotu, gübresi, yemiyle bütün alanlarda yüzde yüz elliden aşağı yılda zam yok. Peki bu neden? Bunun hesabını kim verecek? Kimse pandemi demesin. Kimse kuraklık falan demesin. Kimse dünyada kriz var demesin. Çünkü dünyada kriz varsa her yerde var. Bakın size bir misal vereyim Hataylılar. Ukrayna parası. Ukrayna iç savaş yaşıyor. Ukrayna Rusya ile savaşıyor. Türkiye'de elhamdülillah herhangi bir iç savaş da yok, bir gerilim de yok, bir e, herhangi bir büyük çatışma, bir şeyle de karşı karşıya değiliz. Ukrayna parası son altı ayda yüzde on değer kazandı Amerikan dolarına karşı. Türk lirası ise yüzde on, on beş, on beş yirmi değer kaybetti. Utanmalılar bunlar. Neden değer kaybetti peki? Hazi-, hani kaçıp giden bir Hazine Maliye Bakanı vardı ya, Merkez Bankası rezervlerini boşalttı. Geçen sene bu vakitler katıldığım kongrelerde söylüyordum. Bakın o zamanki kayıtlara. Bu Hazine Maliye Bakanı kaybolup gidecek, hesabını veremez diyordum. Çünkü açık ve net söylüyorum. Bu alanlarda akademik çalışma yapmış bir ilim adamı olarak da söylüyorum. Hem ekonomi hem uluslararası ekonomi politik. Bunlar ekonomi cahilidir. Üniversite birinci sınıf seviyesinde bile ekonomi bilgisine sahip değiller. Dünyada hiçbir yerde döviz, kur ve enflasyon aynı anda yükselmez. Ama bunlar onu bile başardılar cehaletleriyle. Şimdi hepiniz hatırlarsınız, beş sene önce başbakanlığı bıraktığımda bütün ve ekonomik veriler tek haneliydi. Dolar iki seksendi. Şimdi dokuza doğru gidiyor. Euro üçtü. on bire doğru gidiyor. TÜFE, üfe enflasyonu, üretici enflasyonu yüzde üç nokta iki idi yıllık. Bu ay yüzde kırk iki, kırk iki yıllık. Sadece bir ayın, Haziran ayının üretici enflasyonu yüzde dört.
Tüketici enflasyonu yüzde beş altı idi, şimdi yüzde on, on sekiz. Faiz yüzde yedi idi, şimdi yüzde on dokuz resmi politika faizi, piyasa faizi çok daha yüksek. İşsizlik yüzde dokuzdu, şimdi yüzde kırklarda genç işsizlik. Neyi alırsanız alın, toplumda, ekonomide bereketi kesti bunlar. Çünkü niyetleri milleti zengin etmek değil, milletle, niyetleri devlet imkanları üzerinden kendileri zengin olmak. İşte kimse bu ekonomik zorlukları sakın ha dışa bağlamasın. Ekonomik zorlukların sebebi bunların bereketsizliğidir. Ekonomik zorlukların sebebi bunların yolsuzluğudur. Ekonomik zorlukların sebebi milletin dar imkanlarını sömürmüş olmalarıdır. Şimdi bakın, işçiler, çiftçiler, emekliler, bin beş yüz lirayla geçinen emekli var. Bir kardeşimiz yine Antakya'da uzun çarşının içinde bir kadın bin beş yüz lira emekli maaşı nasıl geçineceğim başbakanım dedi. Ama aynı gün bu kadınımız, bu onurlu e, Antakya kadını bir cumhurbaşkanı danışmanının dört maaş aldığını görürse Allah aşkına bu sisteme, bu devlete, bu ekonomiye güveni kalır mı? İşte buradan söylüyoruz. İktidara geldiğimiz gün, bakın geldiğimiz hafta demiyorum, geldiğimiz gün böyle üç dört yerden maaş alanların hepsinin maaşlarını tek bir maaşa indirme yanında işsiz güçsüz Beştepe'de oturan danışmanların tümünü oradan çıkaracağız. Bu milletin kaynaklarını kimse, zaten aramızdaki bazen derler niye ayrıldınız? Arkadaşlar artık bu soru sorulmuyor çünkü ayan beyan ortaya çıktı. Biz siyasi ahlak dedik, onlar İçişleri Baka, e, ilçe başkanı bulamazsınız dedi. Biz imar yasası dedik, onlar Kanal İstanbul dedi, onlar rant dedi, rant dedi, rant dedi. Biz ihale yasası çıkaracağız, kimse ayrıcalık yaptırmayacağım dedim. Onlar beş e, müteahhide her türlü ayrıcalığı yapmaya kalktılar. Biz siyasetin her türlü ranttan uzaklaşmak yapılması için siyasete giren herkes mal beyanı versin, çıkarken de mal beyanı versin ve arada bir fark oluşmadığını ispat etsin topluma dedik. Onlar olmaz dediler. İşte size söylüyorum. Biz bu sınavdan sınava girdik ve çıktık. İzzetle girdik o makamlara, izzetle çıktık. Şimdi de söylüyorum, siyaseti zenginleşme aracı yapanların ve milletin kıt kaynaklarını kendi şahsi menfaatlerine çevirenlerin düzenine son vereceğiz arkadaşlar. Son vereceğiz. İhale yasasını kökten değiştireceğiz. İmar yasasını değiştireceğiz. Hatay'da yatırımları tek tek takip ettiğim birçok yatırım, işte çevre yolu hala duruyor. Belen'e kadar gelen otoyol devamı gelmemiş. Amanos tüneli açılmamış.
Ve bıraktığımız Hatay'dan bugüne ciddi bir şekilde yatırım alma bakımından bir ilerleme sağlanmamış. Ama Kanal İstanbul gibi İstanbul'a da ihanet olan, İstanbul'un çevresini de bozacak olan bir projeye kaynak aktarıyorlar. Niye? Çünkü orada rant var. İşte biz rant düzenine, faiz düzenine, yolsuzluk düzenine son vermek için geliyoruz. Ve ne olursa olsun, kim olursa olsun Türkiye'nin her yerinde huzurla, barış içinde, hukukla yaşayacakları yeni bir gelecek inşa etmek üzere yola çıkıyoruz. İşte bu gelecek rüyasıdır. Bahçeli, Bahçeli devamını söylememiş, çınar rüyası demiş ya, ben ona çınar rüyasını anlatayım. Çınar rüyası şu demek: devletin dini adalettir. Bunların hukuku göz ardı eden yaklaşımlarına karşılık işte bizim çınar rüyamızda biz adaleti mutlak değer olarak ikame edeceğiz. Öyle bir adalet düzeni olacak ki bir organize suç örgütü lideri dedikleri bir kişi Sedat Peker günler, hafta, aylardır ifşaatta bulunuyor. Bir başbakanlığı olduğu için kokain ticareti deniyor. Doğru veya yanlış ama kimse çıkıp bir hesap sormuyor, hesap vermiyor. İçişleri Bakanlığı hakkında adam kaçakçılığından marinaya çökmek kadar her türlü suç ittihaz ediliyor ama kimse sormuyor, soruşturmuyor. Sezgin Baran Korkmaz denilen bir kişi Türkiye'yi kara para aklama üssü yapmış, boy boy resimlerle Cumhurbaşkanı'ndan İçişleri Bakanlığı'na, bütün bakanlardan destek almış ve Türkiye'nin itibarının yerle bir olmasına sebep olmuş. Hiçbir savcı harekete geçmiyor. Tosuncuk diye birini buldular, getirdiler. Ancak onu bulabildiler. Ama şu soruyu soruyoruz. Kim bu tosuncukların çıkmasına sebep olan, iklimi oluşturan? Şu soruyu soruyoruz. Sezgin Baran Korkmaz'la milyar dolarlar üzerinden ortaklık kuranlar kimler? Kimler marinaya çöküp de sonra biz çökmeseydik mafya çökecekti deyip mafya düzeni meşru kılanlar? Bağlantıları neredeyse, kime kadar uzanırsa işte biz Sayın Bahçeli'ye söylüyorum, çınar rüyası gerçekleşecek ve bu devleti sömüren her türlü asalığa son vereceğiz.